Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdaki en yeni videolardan haberdar olmak için videonun sağ alt köşesinde kırmızı renkli abone ol butonuna tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Destekleriniz için de güzel beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bugün örgü anlatımda sizlere hasır terlik anlatımı yapacağım. Kalın hasır taban üzerine uygulamış olduğum modeli anlatımını yapacağım arkadaşlar. Modelimizde neler gerekli, hangi malzemeler gerekli, hemen ilk önce onları anlatıp daha sonrasında da modelin anlatımına geçeceğiz. Modelimizde dilediğiniz hasır tabanda yapabilirsiniz. Böyle kalın hasır tabana modeli uyguladım. Bunların inceleri, daha inceleri de var, orta boyları da var. Hepsini İpek Pazar sitesinden temin edebilirsiniz. Bütün boyları mevcut, numaraları da mevcut. Modelimizi yapıştırmadım. Anlatımını bitirdikten sonra, diğer modelin anlatımını bitirdikten sonra her ikisini de sarı yapıştırıcıyla yapıştıracağım. Hızlı bir şekilde yapışıp kullanıma da hazır olacak. Yapıştırılmaya da çok uygun bir taban. Şöyle göstereyim. Her iki tarafta da çok güzel bir şekilde yapışıp sağlam olacak. Dediğim gibi dilediğiniz tabanlarda bu modeli uygulayabilirsiniz. Şöyle ara kalın ara hasır taban var. İnceleri de var. Daha inceleri de var. Üzerinde kullanmış olduğum şöyle jüt ip. Tuhafiyelerden temin edebilirsiniz bunu. Tüm tuhafiyelerde satışları mevcut. Renkleri de mevcut. Ama ben aynı orijinal rengi, her ikisinde renkleri aynı olsun diye tabanımla aynı renkte jüt ip kullandım. Bunun daha öncesinde bu iplikle de bu modelin anlatımını yapmıştım. Şimdi biraz daha farklılıklar katarak modeli biraz daha zenginleştirdim. Bu ipin de incelik ve kalınlık derecesini sormuşsunuz. Tek boyda hanımlar bunlar. Zaten tuhafiyeye gittiğinizde şöyle kalınlığını avucumun içinde göstereyim sizlere. Şu kalınlıkta oluyor. Bu şekilde bir tane yeterli oluyor. Bunun fiyatını şu an bilemeyeceğim. Çok uzun zaman oldu alalı. Tuhafiyelerden bir tane aldığınızda sizin için yeterli olacaktır. Üzerine kullanmış olduğum pazen elinizde var ise eğer küçük parçaları değerlendirmek adına çok güzel model oluştu bu şekilde. Şöyle göstereyim. Dilediğiniz renklerde pazen kullanabilirsiniz. Başka kemer delme aparatı ya da biz kullanmak gerekiyor. Ben kemer delme aparatıyla modelimizi yaptıktan sonra yanlarda tabanımızda şu şekilde yerleri yoktu. Kendim açtım buralarını montelemek için dikiş yaparak daha sağlam olması adına üst tabana. Ben kemer delme aparatı şu şekilde kullandım. Eğer elinizde yok ise şöyle biz de kullanabilirsiniz. Modelimizi bitirdikten sonra montelemek için yerlerini bu şekilde sabitlemek adına.
İpimi kullandığım tığım elimin ayarına göre, ipin kalınlığına göre siz de tercihinizi yapın arkadaşlar. Çok fazla kalın bir tığ tercih etmeyin ip kalın diye. Bu sefer çok gevşek olacaktır. Çok ince başlı da tercih etmeyin. Eliniz hangisine müsaitse, biraz böyle sıkı olursa kullandıkça en azından 1-2 santim açılma payını da düşünelim. O istinaden daha sıkı yapmamız gerekiyor modeli. Evet, şu an anlatımımı yaptım. Neler gerekli, neler yapmamız gerekiyor. Şimdi modelin anlatımına geçelim arkadaşlar. Hepimize kolay gelsin. Şimdi arkadaşlar üzerindeki bantı ben 18 tane ikili trabzandan oluşacak şekilde yaptım. Toplamda ben 18 tane zincirimi ikili trabzan için çekeceğim. Daha sonrasında da 2 tane de fazladan zincir çekeceğim. Toplam 20 tane zincir çekmiş olacağım yani. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Başlayalım. Sabitlediğim zincirimi zincirden saymadım. Toplam 20 tane çekiyorum. Evet arkadaşlar, toplamda 20 tane zincir çektim. 1, 2, 3 atlayacağım. 4. ilmeğe başlayacağım. Trabzanlarımı örmeye şöyle de göstereyim. Şu kadar bir genişliğim olmuş olacak. Tığıma doladım. 4. ilmeğime battım. 2 seferde çektim. Tığıma doladım. Diğer sıradaki olan ilmeğime battım. 2 seferde çektim. İkili trabzan. Tığım dikkat ettiyseniz ince bir tığ. Sık olmasını istediğim için. Numarası da silindiği için şöyle göstereyim. 3 numara 1.70 milim silindi örmekten. Siz de elinizin ayarına göre tığ seçimini yapıp devam edebilirsiniz. İpim kalın diye kalın tığ tercih etmedim. Bol olmasını istemiyorum. Çünkü ayağımıza giyeceğimiz terlik kullandıkça genişleyecektir. Evet, ikili trabzan olarak tığıma doladım. Bir daha göstereyim. Sıradaki olan ilmeğe battım. İki seferde çekiyorum. Bunu sıra sonuna kadar yapalım. Toplamda 18 tane trabzanım olacak. Çekmiş olduğum bu zincirle beraber. 17. ilmekten çünkü başlayarak devam edeceğiz batışlarımızı yapmaya. Tabii bu genişliği şöyle göstereyim bir daha. Daha geniş istiyorsanız Yani şöyle şuralara kadar gelmesini istiyorsanız ilmeğinizi daha fazlalaştırabilirsiniz arkadaşlar. Bu sıramızı tamamlayalım. Diğer sırada tekrar dönüşte göstereyim. Daha sonrasında ne kadar ördük, kaç santim ya da kaç sıra ördük onu söyleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sıramızı tamamladık. Sıra ikinci sıramıza geldi. Bunun için de iki tane zincir çekiyorum. 1 ve 2. Tığıma doladım. Dönüşümü yaptım. Arka kısmına ilk bulunduğum bu noktaya batıyorum. Sayılarımızı tekrar devam edelim saymaya, karışıklık olmasın. Her sırada 18 tane toplam ikili trabzanımız olacak. Örmesi biraz tabii güç oluyor. Tığım biraz ince ipime göre ama sıkı olmasını istediğimden dolayı bu tığı tercih ettim. Kullandıkça açılacağını düşündüğümden dolayı gevşek olmasını istemiyorum modelin. Böyle ikili trabzan yaparak ikinci sıramı da bu şekilde tamamlayacağım. Üçüncü sıramda da aynı şekilde iki zincir çekip bulunduğum noktaya döndüğümde bulunduğum noktaya trabzanıma batıp istediğim uzunluk ölçüsüne gelinceye kadar öreceğim. Şimdi istediğim uzunluk ölçüsüne kadar öreyim ve kaç ilmek ya da kaç sıra ördüm. O sırada videoyu tekrar başlatacağım arkadaşlar ve kaç santim olduğu onu söyleyeceğim. Bu doğrultularda ikili trabzanımızı yapalım ve dediğim ilmeğe kadar da gelelim. Evet hanımlar, örgü parçamızı tamamladık. Toplamda sıra olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sıra ördüm. Santim olarak ise 16, 16,5 santim kadar geliyor. Bunu katlayıp modelimizi yapacağız. Bunu yapmadan önce şöyle terliğimizin üst olan bölümü var. Bunun kenarlarından yerlerini kemer delme aparatı ile delip hazırlamamız gerekiyor. Şöyle göstereyim. Montelememiz için şöyle üstüne koyacağım. Tam olarak nereden başladığıma dair buradan başlıyorum. Çok öne doğru, yani içe doğru değil. Şöyle göstereyim. Kemer delme aparatı ile 9 milim, yani 1 santim aralık olmasın, 9 milim ya da 8 milim olacak şartı ile kemer delme aparatıyla böyle delip bunu bu parçamızın genişliği kadar yerini hazırlamamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu buraya dikeceğimiz yer kadar delip hazırlamamız lazım. Her iki taraftan da yerlerini hazırlayıp dikişe hazırlayalım. Şu modelimizin şöyle katladığımızda Şu yönünü katladığımızda iç dolgu kısmı, yani üzerindeki bu dolgu kısmı iç kısımda kalacak. Yanına dikeceğimiz kumaşımız dış kısımda kalacak şekilde katlayıp buraya monteleyeceğiz hanımlar. Yani bunu şöyle katladığımızda şöyle şuradan itibaren dikmemiz gerekiyor. Şöyle katlayıp iç kısma doğru monteleyeceğiz. En kenar dipten ipimi monteledim. Yerini hazırlamış olduğumuz yerde monteleme işlemini yapacağız hanımlar. Katlama işlemini gösterdim. Bu şekilde dikişimizi sağlayacağız. Bakın gözlerden iğnemizi geçirip dikişini sağlayacağız. Şimdi kamera açısından dikerken biraz zorlanıyorum. Sizlere katlama işlemini gösterdim. Aynı doğrultularda çapraz bir şekilde yanlardan monteleyip güzelce sağlamlaştırıp tekrar videoyu başlatalım. Evet arkadaşlar, terliğimizi örgü kısmını bu bölüme monteledik. Görmüş olduğunuz gibi bu katlama şeklini şu şekilde ayarlamamız gerekiyor. Dikeceğimiz pazenin dikeceğimiz bölüm dış kısımda, katladığımız bölüm iç kısımda kalacak şekilde ayarlamamız gerekiyor. Şimdi pazenimizden çok küçük bir parça. Elinizde olan bir tek bu pazen olarak düşünmeyin. Farklı kumaşlarda deri varsa deri kullanabilirsiniz. Seten kumaş kullanabilirsiniz. Daha farklı şekillerde de değerlendirebilirsiniz. Bunu buraya bir iğne ve iplikle aynı tonda, yani burada dikmiş olduğum ipliğimle de bunu buraya monteleyeceğim arkadaşlar. Şöyle şekilde büzgülü bir şekilde bunu monteledim. Şöyle yapacağız. Şu kısım, bu kısmı kesmek istiyorum. Alttaki fazla olan bölümü kestim. Buradan itibaren şöyle ilk önce yan kısımdan başlayacağım dikmeye.
Şu fazla olan bölümü de içeriye büzgülü büzgülü bir şekilde monteleyeceğiz arkadaşlar. Bunu iç kısma koyalım. Önce şu köşeyi, üçgen köşeyi dikeceğiz. Bu köşeyi aşağıya kadar indim. Şimdi alt kısımda olan şu bölümde katlayarak şöyle pile yaparak yani kumaşı buraya yedirmeye çalışacağım. Çok fazla büyük büyük katlamalar değil, küçük küçük pileler oluşturacağım. Buralarda videoları durduruyorum çünkü iğneyi batırmam çok zor oluyor. Sizlere ne yaptığıma dair hem göstermek istediğim videoyu burada başlattım. Burada küçük pileler oluşturarak bu sıra sonuna kadar bu kumaşımı yedirmiş olacağım. Yani bizim burada amacımız buradaki bu boşluğa ederi kadar bir kumaş parçasına ihtiyacımız var. Bu kadar bir kumaş parçasıyla büzgülü ve şöyle dolgulu bir şekilde bunu buraya montelemek. Ben güzelce büzgülü bir şekilde dediğim gibi böyle bakın pile pile yapıp ara ara pileler yapacağım. Büzgülü bir şekilde buraya dikeceğim. Aynı büzgülerden yukarıda oluşacağı için onu da güzelce hepsini bir araya toplayıp şöyle tam burada büzgü kısmını vermiş olacağım arkadaşlar. Bunu buraya güzelce monteleyelim ve daha sonrasında yapıştırma işlemiyle de terliğimizi sonlandıralım. Evet arkadaşlar, örgü bölümünü tamamladık. Dikişimizi yaptık. Şimdi sıra geldi yapıştırma işlemine. Ben bu bölümde yapıştıracağım yapıştırıcım sarı yapıştırıcı. Yani ısıtmadan kullanacağım bir yapıştırıcı. Çünkü bu taban ona çok müsait bir taban. Sarı olan. O yapıştırıcımın küçük petler halinde de satılıyor. Aynı aldığım tabanı aldığım siteden, İpek Pazar sitesinden temin edebilirsiniz. Şimdi onu buraya güzelce monteleyeceğim. Yani süreceğim. Daha sonrasında da hemen monteleyeceğim. Ağzını çok sıkı bir şekilde kapatmıştım. Üzerine dökebilirsiniz, dağıtabilirsiniz bir çubuk yardımıyla. Fırça kullanabilirsiniz. Sürme şeklinizi nasıl yaparsanız. Şöyle bunu her tarafına ben şimdi yedireceğim.
Her iki tabana da aynı uygulamayı yapacağım ve iç kısma da aynı şekilde yapıştırıcımı dağıtacağım her bölüme. İç kısma, yani alt bölüme sürdüğümüz gibi örgü yaptığımız taban kısmına da aynı şekilde yapıştırıcımızı böyle dağıtacağız güzelce. Bu tamam. Şimdi diğerinde aynı şekilde yapacağım. Aynı şekilde bu tabana da dağıtıyoruz. Ben gelen pedin ağzını çok sıkı bir şekilde kapatmıştım. Onunla dökümü çok zor oldu size anlatırken. Onu ayarladım. O yüzden videoyu durdurdum. Tekrar şimdi başlattım. Ben fırça yerine bu şekilde kullanıyorum. Sonra fırçayı her seferinde yıkamak gerekiyor. Ama devamlı yapıştırıcı kullanıp örgü ayakkabı ya da örgü terlik yapıyorsanız bunların bir de kutuları var. Onlardan da temin edebilirsiniz arkadaşlar. Eğer arada yapıştırıcılı bir şekilde benim gibi yapıyorsanız bu şekilde de sürebilirsiniz. Şimdi iç tabana, yani ördüğümüz tabana da aynı şekilde süreceğiz. Çok fazla dökmeyeceğim bunda. Alt bölüme döktüğüm kadar fazla dökmeyeceğim. Her ikisini de sürdükten sonra çok fazla bekletmeden de, yani 5 dakika 10 dakika yeterli oluyor. Zaten bunları birbirine diğerine sürünceye kadar diğeri de beklemiş oluyor. Onu beklettikten sonra bunu da güzelce şu kenarlarını, özellikle şu kumaş kısımlarını süreceğim. Daha sonrasında da monteleme işlemini yapacağım arkadaşlar. İlk sürmüş olduğum tabanlarım istediğim kuruluğa geldi. Çok fazla bekletmedim. Yani 10 dakika kadar falan beklemiş oldum. Şimdi birbirine bunları monteleyeceğim. Bu bunun eşiydi. Bu şekilde birbirine en uç noktasından arka bölümüne kadar gelecek şekilde eşitleyeceğim. Önce burun kısmına, daha sonra arka topuk kısmına ve buradan sırayla birbirini eşitleyerek geliyorum. Daha sonrasında bunun üzerine ben ağırlık bırakacağım ve bir gün boyunca bu ağırlıkla beklemeye alacağım bunu. Hemen giyime hazır olmayacak. Bir gün boyunca bekledikten sonra bu sarı yapıştırıcımız bu taban için tam ideal bir yapıştırıcı ve daha sonrasında da kullanıma hazır olacak arkadaşlar.
Bu işlemi de gösterdim. Ben bunu daha sağlam bir şekilde bastıracağım. Şimdi masada olduğu için çok fazla bastıramıyorum, yüklenemiyorum üzerine. Diğerini de aynı doğrultularda yapıştırma işlemini yaptıktan sonra dediğim gibi bir gün bekletmem gerekiyor. Üzerine şimdi öncelikle kalıbını yerleştireceğim. Eğer elinizde buna göre kalıbınız yoksa üzerine 5 kiloluk bir bidonu yanlamasına yatırıp üstüne bastırabilirsiniz arkadaşlar. Ve o sürede bir gün boyunca, yani yapıştırdık bugün, örnek veriyorum, bir de ertesi gün bir de çıkartabilirsiniz. Yani kullanıma hazır olacaktır. Isıtmadan yaptığımız bir uygulama bu yapıştırıcı. Çünkü bu tabana ısıtarak, şöyle tabanı göstereyim, diğer tabanı. Bunu ocak kısmında şu şekilde tuttuğumuzda erimeler yapacaktır. Çünkü bu ısıtmaya müsait olan bir taban değil. Isıtmaya müsait olmayan tabanlarda da sarı yapıştırıcı dediğimiz yapıştırıcıyı uygulayabilirsiniz. Eğer İpek Pazar sitesinden sarı yapıştırıcı temin etmediyseniz ayakkabı yapıştırıcılardan bile bir bali küçük paketlerde temin edip yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Onlar bile bu tabana çok müsait yapıştırmaya. Tabanlar çok güzel. Kış gelmeden tam bahar mevsiminde bu terliklerimizi yapıp giyebiliriz. İnşallah anlatımda sizlere faydalı olmuşumdur. Alt ve üst bölümde hasır aynı şekilde kullanılmış oldu. Ben şimdi bunun süresini kaybetmeden birbirine hepsini yapıştırayım. Bugünlük örgü anlatımda sizlere kalın hasır tabanda terlik anlatımı yaptım. Bir sonraki videolarımda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.